Dünya birçok sırrı barındırıyor. Gelişen teknolojinin yardımı ve yapılan uzun araştırmalar sonucunda bazı olayların arkasındaki sebepler bulundu. Ama halen gizemini koruyan ilginç vakalar var. Bunların bazıları geçtiğimiz yüzyıl içinde, bazıları ise binlerce yıl önce yaşandı. Kimileri içinse tamamen uydurma olduğu söyleniyor. Ancak halen konuşuluyor. Gelin hep birlikte bilimin henüz çözemediği gizemlere bir göz atalım. Yıldırım küresi. Yapılan araştırmalar insanların %5'inin bu gizemli ışık toplarını gördüğünü gösteriyor. Aslında ışık toplarını ilk çağlardan beri biliyoruz. Bunun doğal bir fenomen olduğunu düşünürsek olayın dünya gezegeni kadar eski olduğunu söyleyebiliriz. Bu ışık gösterileri renk ve parlaklık açısından şimşek çakmasını andırıyor. Ama şekil olarak basketbol topunu andırmaktadır. Ayrıca şimşek gibi bir anda çakıp sönmek yerine yıldırım topları havada birkaç saniyeden birkaç dakikaya kadar varlığını sürdürebiliyor. Peki yıldırım topları nasıl oluşuyor? Bilim insanları yıldırım toplarını iki şekilde açıklıyor. Birine göre gök gürültülü yağmurda yıldırım düştüğünde elektrik akımı topraktaki standart elementlerden biri olan silisyumu buharlaştırıyor. Havaya yükselen silisyum buharı statik elektriğin çekim etkisiyle gevşek toplar halinde topaklanıyor. Silisyum molekülleri havadaki oksijen atomlarıyla birleşerek yanıyor ve yıldırım topu olarak adlandırılan ışık küresini oluşturuyor, yani meydana getiriyor. Fakat bu bilgi sadece laboratuvar ortamında elde edilmiş deney ve gözlemler sonucunda ortaya çıkmıştır. Yıldırım toplarının okyanuslarda da gözlemlenmesi, okyanuslarda silisyum ve toprağın olmaması nedeniyle bir hayli kafaları karıştırmaktadır. Bu da bilimin henüz çözemediği sırlardan birisi olarak gizemini korumaktadır. Orman halkaları. Orman halkaları diğer ağaçların yanında güdük kalan ve orman tabanında halka şeklinde dizilen ağaçlardan oluşuyor. Birkaç metre ile birkaç kilometre çapındaki ağaç halkalarını sadece havadan görebiliyoruz. Ve diğer ağaçlara göre soluk renkli bu halkalardan bugüne dek 2000 tane keşfettik. Ancak araştırmacılar dünyada 3000 ağaç halkası olabileceğini düşünüyor. Ayrıca insanları uçan daire izi diye kandıran kurnazların ekinleri ve tahtayla ezerek oluşturduğu tarla halkalarının tersine orman halkalarını insanlar üretmiyor. Tabi dünyanın düz olduğuna inanan zihniyet bununla ilgili komplo teorileri üretebilir. Ama gezegenin dört yanındaki 2000 ağaç halkası hangi organize grup ağaçları 30 yıl boyunca zehirleyerek üretebilir?
Peki bilimin gösterdiği sebep nedir? Eskiden bilim insanları orman halkası ağaçlarının güdük kalmasına zararlı mantarların yol açtığını düşünüyordu. Ancak ormandan alınan ağaç kabuğu örnekleri buna işaret etmedi. Bununla birlikte ağaç köklerinin yardığı topraktan alınan örnekler başka bir sebep gösterdi. Ağaç halkalarının altında yüksek oranda metan gazı ve metal madeni konsantrasyonları vardı. Nitekim her iki kaynak da toprakta negatif elektrik üreterek orman tabanında halka şekilli doğal aküler oluşturabilir. İşte bu etki toprağın kimyasal dengesini bozarak ağaçların büyümesini engelleyip güdük kalmasına yol açabilir. Nanoteknoloji, ne işe yaradığı bilinen atomlardan önceden belirlenmiş özelliklere sahip yeni malzemeler üretmeyi mümkün kılan teknolojidir. Yeni olan her şeyin unutulmuş eski bir bilgi olduğu sözü gayet yerinde bir sözdür. Nanoteknolojinin Lycurgus kupası gibi özel nesneler yapan uzak atalarımız tarafından bilindiği ortaya çıktı. Bilim nasıl başardıklarını henüz açıklayamasa da bunun için bir takım görüşler var. Antik nanoteknoloji şöyle çalışır. Işıkla vurulduğunda metal beneklere ait elektronlar gözlemcinin konumuna bağlı olarak rengi değiştiren şekillerde titreşir. Amerika'nın Urbana, Illinois Üniversitesi'nde bir mühendis olan Genglogan Liu ve meslektaşları bu etkinin henüz keşfedilmemiş bir potansiyel sunduğunu fark ettiler. Liu, Romalılar güzel sanatlar için nanopartiküllerin nasıl yapılacağını ve kullanılacağını iyi biliyordu. Yani bugün bizim kullandığımız nanoteknoloji yöntemlerinden daha basit ve kolay yöntemleri vardı diye ekledi. Bu bardağın kullanım amacı konusunda belli bir fikir birliği yok. Bazıları bunun şarap tanrısı Dionysus için yapılan törenlerde rahipler tarafından kullanıldığına inanıyor. Başka bir görüş ise kadehin içecekte zehir olup olmadığını belirlemek için kullanıldığını iddia ediyor. Bazıları kadehin şarabın yapıldığı üzümlerin olgunluk derecesini belirlemek için kullanıldığını düşünüyor. Bizim için gizem olan tarafı ise bardağı üretilme teknolojisini nasıl keşfettikleri. Yonaguni Adaları. Tayvan'ın dibinde ama Japonya'ya bağlı bu adaların hemen bitişiğinde suyun 23 metre altına yatan ve piramide benzeyen yapılar Japonya'nın Atlantis'i olarak ismini duyurdu. Yonaguni 27 metre yüksekliğinde ve 182 metre uzunluğunda devasa bir yapı. 3 boyutlu modellemelerde bir piramit şeklinde görünse de aslında tam olarak değil. Taraçalı şeklinde tırmanan bir yapı. Burası ilk olarak 80'li yıllarda yerel dalgıçlar tarafından keşfedilmiş, bölgenin asıl önemini duyurması 1997'den sonra ilk bilimsel çalışmaları yapan Ryukyu Üniversitesi Sismoloji Bölümünden Profesör Masaaki Kimura sayesinde. Yapının insan yapımı ya da doğal sebeplerle oluşmuş olabileceğine dair iki görüş var. Birincisi, Kimura savunuyor. Kobe Üniversitesi Sismoloji Bölümü Profesörü Toru Ouchi de onun tezini destekliyor ve doğal dış kuvvetler yoluyla bu ebatta bir yapının oluşamayacağını söylüyor. Boston Üniversitesi'nden jeolog Robert Sekock ise Kimura'nın gördüğünü sandığı hayvan veya insan yüzü şeklindeki kaya parçalarının tamamen doğal etmenlerle oluştuğunu savunuyor. Yapının etrafında insan yapısı bir belge, resim veya eşya, heykel bulunursa dünya tarihine ilişkin bilgilerimizi yeniden gözden geçirmemiz gerekebilir. Tıpkı Göbekli Tepe'de olduğu gibi. Acambaro heykelleri. 1945 yılında Voldemar Jalserud adlı deneyimli bir arkeolog, Meksika'nın El Toro Dağı eteklerinde gömülmüş vaziyette kilden yapılmış küçük heykelcikler buldu. Daha sonra El Toro şehri yakınlarında ve şehrin diğer taraflarında Chivo Dağı yakınlarında porselenden yapılmış 33 binden daha fazla heykelcik bulundu. Buluntular Chipukaro dönemine, klasik kültür öncesine aitti. Milattan önce 800'den milattan önce 200'e kadar olan bu dönemde bulunan heykelcikler 65 milyon yıl önce yok olmuş dinozor türlerini nasıl bu şekilde kusursuzca tasvir edebiliyordu? Modern cihazlarla ve uzun yıllar süren arkeolojik deneyimlerle uzun uğraşlar sonucu neye benzedikleri ancak çözülen bu yaratıkları nasıl oldu da böyle eski bir uygarlık kusursuzca sanat eserlerine yansıtabilmişti? Kristal kuru kafatası. Meksika ve Orta Amerika'da bulunan kristal kuru kafatasları dünyanın en anlaşılmaz sanat eserlerinden birisidir. Maya ve Aztek kalıntılarında bulunan bu kafatasları ufologlar tarafından dünya dışı ziyaretçilerle ilişkilendirilmektedir. Bu kafatasları Mısır piramitleri, Peru Nazca çizgileri ya da Stonehenge gibi derin bir sırrı bünyesinde barındırmaktadır. Kafataslarının bazılarının 5000, bazılarının ise 36.000 yıl yaşında olduğu söylenilmektedir. En tanınmış kristal kafatası 1 Ocak 1924'te Michael Hedges tarafından Belize'de Mayaların kayıp şehri Lubaantun'da piramit tapınağının mihrabının altında bulunan kristal kafatasıdır. Gerçek insan kafatası boyutlarında olan bu kafatası tamamen şeffaf kuarz kristalinden yapılmıştı. Kafatası ayrı bir parça olan hareketli alt çene kemiği ile anatomik olarak son derece kusursuz bir yapıya sahip olarak tek bir kuarz kristalinden oluşturulmuştur. Bugün modern teknoloji ile böylesine kusursuz simetrik bir kafatası üretmenin mümkün olmadığı söylenilmektedir.
Viking pusulası. Manyetik pusulalar icat edilmeden önce denizciler yönlerini güneş saati sayesinde buluyorlardı. Bu nedenle geceleri ve bulutlu havalarda deniz seyahati yapmak oldukça zordu. Böyle durumlarda tek yapabilecekleri Odin'e bir şeyler adamak oluyordu. Fakat Bunartok olarak bilinen Viking pusulası her türlü koşul altında yön gösterebiliyordu. Bu pusulanın oldukça karmaşık bir yapıya sahip, hatta Orta Çağ'da bu pusulanın sihirli olduğu iddia edilirmiş. Çünkü güneş olmadan da yön gösterebilirmiş. Günümüz araştırmalarının ortaya koyduğuna göre bu pusulanın içine ustalıkla yerleştirilmiş bir kristal bulunmakta. Bu kristal sayesinde pusula loş ışıkta dahi yön gösterebiliyor. Antikitera düzeni. 1900 yılında Elias Stadios adlı Yunan bir süngerci denizin dibinde sünger ararken M.Ö. 87 yılında batmış bir yük gemisi buldu. Denizin dibinde batığın çevresinde saçılmış heykeller, mücevherler, şaraplar, mobilyalar ve çömlekler onun dikkatini çekti. Bunların arasında en dikkat çekeni ise ahşaptan yapılmış çarklı düzeneğe sahip Antikitera düzeneğiydi. Bu aygıtın ne işe yaradığı hala tam olarak bilinmemektedir. Kesin olarak bilinen onun M.Ö. 1. yüzyıl teknolojisinin ipuçlarını veren eşsiz bir bulgu olduğudur. Antikitera düzeneği bilinen en eski çarklı düzenektir. Keşfedildiği günden bu yana bilim ve teknoloji tarihçileri için gizemini koruyor. Düzenekle ilgili en çok kabul gören görüş, kimi gök cisimlerinin gökyüzündeki konumlarını modellemeye yarayan bir tür analog bilgisayar olduğudur. Milattan sonra 10 ve 70'li yıllar arasında yaşadığı düşünülen matematikçi, fizikçi, mühendis ve öğretmen İskenderiyeli Heron, buhar gücüyle çalışan Aopila adında bir cihazın ve rüzgar enerjisinin en erken örneği olan yel değirmeninin mucidi. İlk otomatik açılıp kapanan kapıyı da tasarlayan Heron, tüm bunlar yetmezmiş gibi bir de programlanabilir bir robot icat etmiş. Üç tekerlekli robotu programlamak amacıyla sağ ve sol tekerlek için iki farklı aks yapmış. Aksların üzerinden simetrik açılmış oyuklara ipleri farklı düzenlerde sarmak suretiyle aracın kendi kendine hareket etmesini sağlamış. Taş bir ağırlık borunun içinden dökülen buğday tanelerinin üzerine alçalarak bağlı olduğu ipi çekiyor. İpin mil üzerindeki makaraların oyuklarına farklı sarılmasıyla doğrusal olmayan iki farklı yönle hareket elde edilebiliyor.
Böylece bu alet tarihteki ilk programlanmış robot olmanın dışında bir de bilinen gelişmiş yönlendirme sistemine sahip ilk tekerlekli araç olma özelliğine sahiptir. Heron, ders kitaplarında robotik kategorisinde yer alabilecek çok sayıda başka buluşlarını da açıklamış. Bunlardan bazıları buhar ve hava basıncı ile çalışan cihazlar, bazı fikirlerini Ctesibius gibi kendisinden önce benzer buluşlar yapmış olan bilim adamlarından esinlenerek yaptığını da yazmış ve onların da tarihe geçmesini sağlamıştır. Yani icatlarını hem sahiplenmiş hem de herkese hakkını teslim edecek kadar vicdanlıymış. Bilim insanlarının böyle bir ahlak anlayışına 100 yıl öncesinde bile henüz sahip olmadıklarını düşünürsek belli ki Heron her bakımdan karakterli bir adammış.